Oo, vay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Aman efendim, bendeniz Hacı Cavcav yani Hacivat. Geldik buraya eğlenirken düşündürmeye. Konuk olduk One Tower Alışveriş Merkezi sayesinde evlerinize. Biz güldürelim, siz anlayın. Her kahkahanızda mutlu olun. Bu güzel Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize dolsun. Aman efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aman ne kadar da iyi ettiniz. Aman aman, aman aman. Aa, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Ah, sizleri gördüm, çok mutlu oldum benim canlarım. Oo, Salih gelmiş, Zeynep gelmiş, ah Doğa gelmiş. Ondan sonra Emre gelmiş, hoş gelmiş. Osman Yavuz gelmiş, hepsi hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ne iyi etmişler de gelmişler. Ah ne kadar güzel oldu, sizleri gördüm çocuklar. Bu güzel Ramazan ayında yavaş yavaş bayrama doğru gelirken bizim Karagöz biraz hastalanmış. Onu buraya bir çağıralım bakalım. <coughs> Heh, öksürüğü de duyuluyor. Karagözüm, iki gözüm. Ah Karagözüm.
Efendim.
Ah Karagözüm, aşağıya gel.
Ah, gelemem, çok halsizim.
Gel de birazcık muhabbet edelim.
Ah, sen bana ilaç getir, ilaç. Çok halsizim.
Karagözüm gel aşağıya, seni doktora götüreyim.
Doktora mı? Ben gelmem.
Ah Karagözüm, doktordan korkulmaz. Onlar çok değerlidir.
Gelemem, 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 gelemem. Gelemem, gelemem, gelemem. Çok kötüyüm. <laughs> Ateşim 45 derece.
Ne? 45 derece olur mu?
O zaman 58 derece.
Yahu Karagözüm, insanın ateşi 58 derece olur mu? O zaman ne olursun biliyor musun?
Ne olurum?
Kaynarsın.
Zaten kaynıyorum. Aa, üstüme bir de kahve koysanız ne güzel olur ha. Demlenirim bir de çay koysanız.
Yahu Karagözüm bir aşağıya gel çabuk, bir şey konuşacağım.
Tamam, geliyorum. Ay, of, aman, aman. Ay, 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 geldim, ne var be? <coughs>
Karagözüm niye hastaneye gitmiyorsun?
Ya pastaneye gidip ne yapacağız ya? Kek mi yiyeceğim, pasta mı yiyeceğim?
Yahu hastane diyorum, hastane.
Tamam, şimdi mektubu sonra yollarım.
Ya ne mektubu bir adam?
Postane diyorsun, postane.
Yahu hastane diyorum.
Tüh, beni hapishaneye sokuyorsun ha demek. Hapishanede ne yapacağım be?
Yahu hastane diyorum, doktor doktor.
Ha, anladım ama ben gelemem, çok korkuyorum ya.
Karagözüm doktordan korkulur mu?
Niye yahu? Korkulmaz mı?
Bir şey olmaz, gideceğiz, güzelce seni tedavi edecek. Hem kahraman doktorlarımıza birazcık destek oluruz. Biraz muhabbet ederiz.
Evet doğru söylüyorsun, beraber pilav yeriz.
Ya ne pilavı be adam, muhabbet muhabbet.
He anladım.
Diyorum ki seni güzelce bir hastaneye götüreyim. Yakında bir hastane var.
He gideriz ama çok korkuyorum.
Korkma korkma. Doktorlar bizim başımızın tacı.
Doğru, başımızın tacı.
Onlar olmasa bizler iyileşemeyiz değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
İleride doktorlar daha çok hasta tedavi edip daha çok alkış toplayacaklar.
Evet. Evet.
Herkes camlardan onlara alkışlayacak.
Camlardan onları mı alkışlayacak?
Ya sorma, o kadar kutsal bir meslek ki doktorluk.
Doğru söylüyorsun.
Bütün süper kahramanlardan daha kahramanlar.
Nasıl yahu?
Yahu hani böyle duyuyoruz ya.
Evet.
Bir sürü süper kahraman var.
Evet.
Asıl kahraman onlar.
Nasıl yani? Onlar uçabiliyor mu?
Yahu uçmasalar ne? İnsanları iyileştiriyorlar.
Aa.
İyileştirdikleri gibi sonra hasta olmamaları için uğraşıyorlar.
Evet. Aa.
Ya doktor dediğin çok kutsal bir meslek.
Aa, süper kahraman ha.
Evet evet, süper kahraman.
Peki biz doktora gittik.
Evet, ne oldu?
Doktor bana iğne yapacak mı?
Gerekirse yapacak.
Eyvah iğne!
Ay çocuklar, ben iğneden korktuğunu unutmuştum yahu Karagöz'ün. Durun onu bir çağırayım da çabuk onu birazcık böyle kendine getireyim. Karagöz! Karagöz, Karagöz!
Gelmem ben. Gelmem. Hasta olurum daha iyi.
Tamam tamam, iğne yok.
Tamam tamam.
Hadi gel.
Ay, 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 ay. Tamam, ben iğneden çok korkuyorum.
Yahu geçen sefer dişin ağrıdığında ufacık bir iğne, aman bana bir şey olmaz dememiş miydin?
O zaman ağzıma yapmışlardı.
Ne olacak şimdi?
Arkadan kaba etime yapacaklar be. Allah Allah.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya korkuyorum yahu. Anlamıyor musun be adam? Allah Allah.
Ya çocuklara soralım bakalım. Çocuklar iğneden korkuyor mu? Çocuklar siz iğnelerden korkuyor musunuz?
He? Çocuklar korkuyor musunuz?
Duydun mu? Korkmuyorlar işte.
Aa, gerçekten korkmuyor. Bakayım. Zeynep hiç korkmuyormuş zaten.
Aynen aynen.
Peki Salih sen korkuyor musun? Korkmuyorsun.
Ha, peki diğer çocuklar korkuyor mu? Ali korkuyor mu? Ahmet korkuyor mu? Mehmet korkuyor mu? İsmini unuttuklarım diğer çocuklar. Aferin size çocuklar. Hiçbiriniz korkmuyorsunuz. Aferin size.
Aferin size.
Peki sen korkuyor musun?
Evet, hala korkuyorum.
Senin çocuk korkuyor mu?
O da korkmuyor.
Niye korkuyorsun be o zaman? İğneden korkulmaz.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Hadi hazırsan gidiyoruz.
Evet, hazırım.
Haydi o zaman düş yola.
Yola mı düşeyim? Bu sefer düşmeyeceğim.
Yahu düş yola, yola düş diyorum yola.
He, tamam.
Pink.
Karagöz'üm ikide bir de yola düş derken bundan bahsetmiyorum. Yola çıkalım dedim ya daha önce.
Geçen çıktım, havada kaldım.
Ya bir şey olmaz.
Merdiven getir o zaman.
Yahu öyle değil. Birlikte gideceğiz.
Ha, anladım.
Arabaya bineceğiz.
Ha, arabaya bineceğiz ha. Tamam tamam.
Ondan sonra geri geleceğiz. Sen iyileşmiş olacaksın.
Tamam, anladım.
Haydi bakalım gidiyoruz seninle.
Haydi bakalım gidiyoruz.
Çocuklar, size çok güzel bir haberim var. Karagöz iyileşti. Karagöz iyileştiğine göre kendisini şimdi buraya bir çağıralım tekrar. Bakalım siz de anlayacak mısın iyileştiğini. Karagöz'üm yar bana bir eğlence. Aman aman. Yar bana bir eğlence.
Kafana yersin düdüklü tencere.
<laughs> Gördünüz mü? İyileşmiş.
Evet, iyileştim iyileştim. Sayende iyileştim. Doktorlar sayesinde de iyileştim. Allah onlardan razı olsun.
Karagöz'üm, dediğim gibi doktordan artık korkmuyorsun değil mi?
Yok, korkmuyorum.
Bu dersi de aldığına göre...
Dur, ben söyleyeceğim.
Neyi söyleyeceksin?
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Evet.
Başka oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım.
Hoşça kalın.